Geçtiğimiz hafta ne içerik bulduğumu hatırlayamıyorum. O nedenle bu hafta yeniden başlıyoruz. Yeniden bir şeyler üretmeyi deneyeceğiz. Hmm, ilk önce nereden başlamak lazım? İlk önce tarzı değiştirerek başlamalıyım ama nasıl, nasıl, nasıl? Galiba buldum. Evet evet buldum.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
Şaka bu arada tabii ki yengeniz böyle beğendiği için böyle kalacak arkadaşlar. Nasıl yeni bıyıklı halim, umarım hepinizin hoşuna gitmiştir.
Allah belanı versin senin tipini s**eyim ben geldi yeni.
Ee, sen yengeyle geldin.
Kardeşim.
Kardeşin mi?
Arkadaşım.
Ha, öz kardeş olamazsınız. Aynı genlerden çıkmış olamazsınız. <laughs> Bu da yapıldı ya. Peki ya diğer YouTuber'ların yaptığı gibi şarkı yapsam? Hmm, bak bu mantıklı olabilir. Hatta en son şu hmm, Joker'in bir klibi vardı. Ondan mı yapsak?
Okey. Benim kim olduğumu biliyorsun ya da öğrenmek üzeresin. <laughs> Yapacak bir şey yok. Allah rapin belasını verdi, biz hep cezasını çektik. Ah bu ne lan, numaramı yazdın, herkes ödesin hesabını kendi. Yolca demermiş, tamam abim geldi. Geliyorlardı gençler raple savaşı tarıyorlardı cannabis.
Tamam. Ee, rap müzikte de başarılı değilim sanırım. Peki bu haftaki denemelere bir de şöyle bir şey eklesek nasıl olur? Selamlar canlar. L iki Dörtgen kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'tan bahsedeceğiz sizlere. Hepiniz hoş geldiniz. Çayınız kahveniz hazırsa. Birkaç tane kitap hediye ettikten sonra hemen sizlerleyim. Çok kötü oldu ya. Bir anda sahada Galatasaray takımı değil de bir halı saha takımı var gibiydi. Bir de Mourinho'nun şöyle bir anısı var. Yok yok. Futbolda olmaz. Futbolda yapamayız. Çok fazla içerik üreticisi var. Tamam, bu da olmadı. Gençleri incelemesini yapamadık. Burada incelemesini yapalım işte ise. Şu anda YouTube'dan bizi izleyen herkese çok selam olsun. Ceza'nın yeni şarkısı neymiş adı? Abaküs. <laughs> Oğlum o nasıl bir küfür etmek ya?
Tekrar açtım sanduka, gömmüştüm tam yirmi kat. Kopmuş bazen irtibat, yok itikat, hep iltifat. Herkes olmuş Her gün aynı mıntıka, dolmuş sanki iltihap.
Ben de beğenmedim bu arada. Gözlerine Ya sen kimsin de cezayı eleştirme hakkını kendinde görüyorsun. Ceza sana diss atmış gibi geldi bana.
<laughs> Bakış açını değiştir. Hmm, yok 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 abi, fena linçleniyorum. İzlenme getiriyor mu? Getiriyor. Linç getiriyor mu? Evet getiriyor. O zaman farklı bir şeyler daha düşünmek gerek. Farklı bir şeyler daha düşünmek gerek. Baldebek.
Freaky mobil oyunlara hoş geldin dostum. Eğlenceli bir video olacağının garantisini veremem. Ama garantisini verebileceğim tek şey ciddi bir miktarda I Q kaybedeceğin. Yani ciddiyim.
Yo yo yo, herkese selamlar. Çoğunuz benden Elden Ring oynamamı istiyor. Dark Souls oynamamı istiyor. Outlast oynamamı istiyor. Ama ben gidip ne oynayacağım? Freaky mobil oyunları. <laughs> Uh, çok genişti, kendimden utandım. Ama evet anladım. O gün yine geldi ve çattı. Yine ben ve yine korku oyunu. Yine korku oyunu içeriği üreteceksem zaten bu korku oyunu içeriği olmaz mı ya? Uf.
One, two, three, four. Doom tek, tek, doom tek.
Galiba bu haftaki içerik tıkanıklığım halen devam ediyor. İçerik konusunda tavsiyeleriniz varsa yoruma yazsanıza. Bir de kanala abone olun da abi. Yani daha fazla insana ulaşıp daha iyi bir içerik fikri bulmamıza yardımcı olun gerçekten. İçerik bulmakta çok büyük sorun yaşıyorum. Gerçekten büyük sorun yaşıyorum. Bana yardım edin.
Gidin bir abone olun be chat.
Aa, İmdat!